He. Ne yapıyorsun kuşlar, ne yapıyor? Sen şeyi falan sattın mı bari? Ben sana verdim boz erkeği falan. Niye? Adam satıyor da bana söylemez mi lan? He. He.
Git lan koca oğlan.
Hmm. He.
Arkadaşlar bu paslar süs kuşu falan değil.
Anladım.
Şu anda şu takkalı hazır.
Şey var mı göndereceğim şöyle?
Şu kuş şu anda hazır.
Güzel mi? Bilsene bari.
Şu onun eşi, kanatları civalı. Bu da normalde kırk elli metre oynayan kuş. Şu dişinin güzelliğine bakın. Bu da oyunlu. Damızlık. Şu beş altı beş altı indirmeye başlamış.
He. He he. Hmm.
Şu boz yavru aynı şekilde terasa indirmeye başlamış.
He.
Yapma lan, yapma lan.
İyi şey oğlum, nasıl zaten yarın falan müsait olursan yanına uğrarım.
Şöyle bir antika dumanlı kirli mi dersiniz, kara dumanlı mı dersiniz?
He. He he hallederiz. Sıkıntı değil.
üç dört gündür bu da uçmuyor arkadaşlar.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Bu kuş da hazır.
Hadi kendine iyi bak. Hadi sen de.
Uçan şuydu değil mi?
Hangisi? Bozu mu diyor?
Yok yok, bozkirliydi.
Bozkirli mi?
He.
He, takkalı erkek.
Şu kuş arkadaşlar da kalkarsa.
Yavaşça dokun. Dokunuyor mu az bir şey?
Kalkarsa. Kalkarsa çok beklemeyek. Ya inşallah kalkmaz. Gerçi kuşlar da dolu da. Arkadaşlar bu kuşa bir iki gün antrenman verip gönül rahatlığıyla kaldırıp uçurabilirsiniz. Hazır kuş yani. Onun eşi de şu boz benekli olan. O da çok metrajda oynayan bir kuş ama şu anda kanatları civalı. Şu karşıdaki kara dumanlı da öyle. Bunları sahiplendik. Şu dişi. Arap damızlık arkadaşlar, koca kurt. Kuşlardan sahiplenmek isteyen benimle irtibata geçebilir arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanet olun.